Bugün sizleri aldık Minnesota eyaletinde Valleyfair adında harika bir eğlence merkezine getirdik. Bu roller coaster Amerika'daki en büyük roller coaster'lardan biri. Serinleme alanına geldik. Buradan Adana'daki dandik kafelerde su püskürten yerler var ya, onlardan yapmışlar. Aqua Park bölümündeki kaydıraklar burada dostlarım. Devasa bir park. Bak şuna bineceğiz. Asıl binmemiz gereken şu devasa olan. Eşek kadarız bak. Eşek kadar adamlarız. Atlı karıncaya bindik dostlarım. Uçtuk. Harika. <laughs> Tünelde bir fotoğraf çektik. Bak fotoğrafı göstereceğim size.
Ya çok kötü ya Allah aşkına ya.
<laughs> Bak bir saniye.
Ben yokum ya.
Bak fotoğraf fo- <laughs>
O ne surat?
Amerika'dan hepinize yeniden selamlar sevgili dostlarım. Ben Anıl Ardıç.
Ben Büyük Anıl.
Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bugün sizleri aldık Minnesota eyaletinde Valleyfair adında harika bir eğlence merkezine getirdik. Görüyorsunuz arkamda, şöyle döneyim, şöyle de birazcık kaldırayım. Arkamda gördüğünüz gibi bir tane roller coaster var. Burası bir eğlence merkezi ve bu roller coaster Amerika'daki en büyük roller coaster'lardan biri. Bir hayali gerçekleştiriyoruz. Bizim hatunun bir hayali varmış. Roller coaster'a binmek. En son İstanbul'da binmek istemiş ve kaçırmış. Orada da büyük bir tane var. Olmamış, bir türlü gidememiş, nasip olmamış, kısmet olmamış ve aldık onu bugün buraya getirdik. Burada eğleneceğiz. Parkta her şey var. Burada aynı zamanda aqua park da var. Tabi bugün aqua park için hazır değiliz. Ona gelmedik. Buradaki eğlence yerlerini görmeye, gezmeye, eğlenmeye geldik. Daha önce de söylediğim gibi Amerika'yı birlikte yeniden keşfediyoruz. Minnesota'nın birçok yerini sizlere paylaştım. Burada onlardan biri. Size daha önce Minnesota'nın birçok yerini, state parklarını, en büyük, Amerika'nın en büyük alışveriş merkezi de burada. Onu da paylaştım. O videoları da bu videodan sonra hemen izleyebilirsiniz. Ayrıca bundan sonraki maceralarımızdan haberdar olabilmek için hemen şimdi abone olun, takip edin, arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle de paylaşın. Biz dışarıda güneşin altında daha fazla beklemeyelim, içeriye girelim. Tabii bunun için de alışverişler yapmamız lazım, biletler almamız lazım. Yavaş yavaş da yürüyelim. Bu arada size de anlatayım. Arkamda görüyor musunuz bilmiyorum, insanlar coşmuş durumda. Eğlence had safhada. Giriş yaptık. Buranın girişinin masraflarıyla ilgili konuşalım. Eğer yolunuz Minnesota'ya düşerse benim videolarımı izleyin ve bu gezdiğim yerleri lütfen ziyaret edin. Harika yerleri sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar sadece park ücreti otuz pardon yirmi altı dolar. yirmi altı dolar sadece park yerine ödedik. Şu an bulunduğum alanda gördüğünüz gibi çok fazla boş yer var. Burası özel, burası otuz altı dolar. otuz altı dolar olmasının sebebi girişe daha yakın. Ancak ben de hemen bu otuz altı dolarlık olan yerin bir adım yanında buldum. on dolar daha az ödeyerek otuz altı dolarlık yerle hemen hemen aynı yerden park yeri almış oldum. Şimdi gidiyoruz. Gidip bu girişlere bakacağız. Giriş ücretleri, yemekler vesaireler, tabii ki de eğleneceğiz, coşacağız, kopacağız hep beraber. Heyecanlı mısın?
Biraz.
Biraz heyecan var. Hadi girelim, içeride neler var birlikte görelim. Burası market yeriymiş. Bakarız buraya daha sonra. Bugün de hava harika şansımıza.
İçeride bu arada mağazalar da var. Caribou var. Burada şey var. Sinamoncu var. Annenin
Tövbe estağfirullah.
Auntie'si. Şurada ne? Coca-Cola istasyonu var. Boş ver Coca-Cola istasyonunu, geçelim. İçeride böyle mağazalar da var. Yemek yiyecek yerler var. Şimdi böyle deli gibi önce bir gezeceğiz ne var ne yok. Sonra da bir şeylere bineceğiz. Şurada bak at, aa, atlı karınca var bak, atlı karıncaya bineriz. Tıkıdık tıkıdık. Evet, burada su, su parkı da var. Aqua Park da var. Aqua Park'a girip ıslandıktan sonra buraya giriyorsun ailecek. Burada para atıyorsun. Burası seni kurutuyor. Family Dryer.
Çok ilginç ya.
<laughs> Tabii.
Çok da mantıklı yani.
Bu arada önce bir şeyler yiyeceğiz. Burası çok büyük. Bütün günü burada harcayacağız belli. Böyle çok bir şey de yemedik. O yüzden bir şeyler yiyip öyle devam edeceğiz. Önce yemek yiyelim. Şu an geziyoruz. Hangi mağaza var, nerede ne yiyebiliriz onu öğreniyoruz. Ne var? Burası soğuk buzlu içecek yapıyorlar. Bak karşıdan gidiyorlar.
Buna bineceğini bildim ben. Buna, bunu bildim.
Bu tek bu tek parça. Komple gidiyor, dönüp geri geliyor galiba.
Bu kısmına bindim ben ancak devamı ne değil.
Okey, bakalım. Serinleme alanına geldik. Buradan Adana'daki dandik kafelerde su püskürten yerler var ya, onlardan yapmışlar. Bak buna seviniyorlar. Adana'da bütün kafelerde bundan var. Bütün dandik kafelerde su püskürten şey var Adana'da. Gidin bakın. Yalan değil. Planet Snoopy. Bakalım Snoopy mağazası varmış. Girelim Snoopy'ye bakalım. Legosu var burada kocaman. Aqua Park bölümündeki kaydıraklar burada dostlarım. Devasa bir park. Şu an daha yeni Aqua Park bölümüne geçtik. Yaklaşık on dakikadır, on iki dakikadır yürüyoruz. on iki dakikadır yürüyoruz ve parkın bir ucundan diğer ucuna daha gidemedik. Yani tamam, belki roller coaster Amerika'nın en büyüğü değil ama bu park büyük ihtimalle devasa büyüklükte bir park. Yani Adana'da en son Luna Park diyelim buraya. Adana'da bir Luna Park var. Ben de her şeyi böyle Adana'yla kıyaslıyorum ama orada yaşadım. Yani başka yerdeki Luna Parklara da gittim de biz yine Adana'yla kıyaslayalım. otuz adımda bitiyor Adana'daki Luna Park. İnanmıyorsanız gidin. Berbat bir yer ama bura öyle değil. Bura gerçekten dev bir eğlence merkezi. Şöyle çevireyim. Burada havuzları, kaydırakları, değişik değişik su aktiviteleri, her şeyi var bu tarafta. Burası böyle dev gibi bir yer dostlarım.
Y'all just give a big yeehaw.
Uçuyoruz şimdi. İlk tur. Dönme dolaba bindik. Böyle döneceğiz. Evet. Buradan bayağı park daha iyi görünüyor.
Wow, çok yüksek ya.
Bak burada roller coaster, bir de en büyüğü var orada. Asıl heyecan onu biraz onu biraz ileride. Aşama aşama gidiyoruz. Bak orada ne var? Karşıda. Bakın şurada gondol var. Şu artık adı her neyse bilmiyorum. Bak şuna bineceğiz. Asıl binmemiz gereken şu devasa olan. Bak iniyor aşağıya. Bu ta buradan gidiyor.
Burayı aşıyor karşıya kadar bakın. O kadar büyük roller coaster ki akıllara zarar. Bu yine ufağı zaten. Şu ufağı bu çok şey değil. Bunların hepsini deneyimleyeceğiz ama sıra sıra, etap etap. Şu an sadece dönme dolaptayız. Çıktık, parkın manzarasını izliyoruz. Çevreyi izliyoruz. Nerede ne var? Buradan görmek daha kolay. Nasılsın?
Benim yükseklik korkum olduğunu bildiğin için. <laughs>
Yükseklik korkun varsa burada ne işin var?
Kazan yani var diye var diye zevk almayacak mıyım ben ya?
Yani <laughs> İşte hop devam. Yükseliyoruz. Daha da yükseğe. Yalnız biz şu an bu kadar yüksekteyiz. Oradaki yüksekliği düşün. Şunun üstünü. Bak şu an tam en en üstteyiz. Duracak mı burada? Durdu. Yok, devam ediyor. Şu an bak en üstteyiz biz.
Oo, çok eğlen, dikkat et, çok eğleniyoruz.
Tamam mı? Şu planladığımız şey, bak şu planladığımız şey bunun en az iki katı daha yüksek.
Ben vaz mı geçsem hanım? <laughs>
Şunu zaten söylemiyorum bile. Bak karşıda dediğim yol tamamen orada, görüyorsun.
Döndüler orada bak işte.
Evet. Şuradan göstereyim. Döne döne geliyorlar. Döne döne. Eşek kadarız bak. Eşek kadar adamlarız. Atlı karıncaya bindik dostlarım. Niye? Niye bindik?
Canımız istedi ya.
Niye binmeyelim?
Bize ne? Canımız istedi.
<laughs> Binmemem için bir sebep. Yaş sınırı yokmuş. Binerim o halde. Bak buradayız. Tabii bu kamptaki şey atı gibi değil. Nedir onun adı? Gerçek at turu gibi değil. Sahte at turu yapıyoruz bugün de. Şimdi bir dondurma aldık. Ne dondurması bu?
Granül doldurma gibi bir şey.
Granül don, parça parça böyle şöyle bir saniye küçük küçük.
Nasıl da yemiştim ben bunu?
En son NASA'da yemişiz bunu.
Ama ucuzdu ya. Bu anasını belliyor.
NASA'daki bundan iki kat daha ucuzmuş.
Bu ne lan?
Bu ne kadar?
Bu adam yedi sekiz dolara yakın.
Ye- yedi buçuk.
sekiz dolar anasını satayım. Belliyorlar ha burada da ha. Anasını satayım.
En son NASA'da yemişiz aynı dondurmayı.
dört dolar.
dört dolarmış. Burada sekiz dolar.
İki tane yedim ya.
İki tane yemiş aynı paraya. Afiyet olsun.
Oh. Ben anlaşıldım niye kısa olduğunu.
Uçtuk, uçtuk, uçtuk.
Bir başım döndü.
Uçtuk.
Başım döndü. <laughs> Başım dönüyor ya.
Harika. Kafamız döndü. Wow. Uhu, çok keyifliydi. Sevgili dostlarım, şimdi hatunu yolladık. Bak karşıda, dur bir saniye şöyle. Heh. Bak orada. Buna binecek. Ben ben yoruldum artık. Yaşlanmışım. Bu da çılgın bir şey. Ben vazgeçtim. Size şimdi bunun nasıl bir şey olduğunu göstereceğim. Zaten biraz önceki harikaydı. Çok yüksekte böyle döne döne. Ben burada bu devasa roller coaster'a binmek istiyorum. Buradan sonra burada bir jumping var. Değişik bir şey. Onu bir denemeyi istiyorum. Oradan sonra da roller coaster. Bu manyak bir şey ama şu an bindiği. Bak göstereceğim size onu. Onlar hazırlanırken ben de şeye doğru yürüyorum. Asıl çıktığı yere doğru yakından <laughs> göstereceğim çünkü. Çok harika bir şey. İnsanların bütün suratını çekeceğim şimdi buradan. Kafayı yiyecekler. Şuna bakar mısın ya? Bak, görüyor musun? Buradan geliyor böyle. Şuradan. Gelecekler şimdi. Buradan böyle yukarıya. Bu açı gayet iyi bence. Ne diyorsunuz? Harika bir açı. Bekleyelim hatta şöyle biraz daha. Heh. Tam geldikleri açıdan. Umuyorum üzerimize kusmazlar. <laughs> Tam altındayız çünkü.
Bir kere daha. Evet, son kez en tepeye. Olur mu bir kere daha? Tam tepeye çıkmadı. Durdurdular. <laughs> Harikaymış. Nasıldı? Nasıldı?
Acayip. Birdenbire kalktı haberim o, başım ağrıyor, ağrı ilaç lazım. <laughs> Benim yaşıma göre. <laughs> Öldüm ana.
Nasıl, beğendin mi?
Öldüm he ama başım ağrıyor.
Öldün mü?
Evet.
Neden?
Şimdi anlayacaksın. Dur bir dakika burada.
Aha.
Birdenbire haber vermeden birdenbire böyle yaptı.
<laughs>
Böyle sırtım böyle yaptı. Saçım böyle yaptı. Bu şekilde.
İyi, şapkan uçmamış.
Şapkamı çıkarttım ki ya gözlüğüyle şapka çıktım kalma.
Ha, iyi.
Çenem tonç. Benim halime bak, saçlarıma bak. Ah.
Devam edelim. Şuna şuna binmek istiyorum ben.
Ben dolanmak istiyorum, başım ağrıyor. Dur baş ağrım geçsin biraz.
Baş...
Tansiyonum da değişti.
Parkta bedava olan tek şey su. Çeşme suyu. Buz gibi. Bedava. Oh, suyun şişesi altı dolar.
Havalimanında bile bu kadar pahalı değildi.
<laughs> Bak hala. Hala bir yerlerle kıyaslıyor. Havaalanında bile bu kadar pahalı değil mi?
Evet ya, ben ilk defa bu kadar pahalı su gördüm şeyde, Amerika'da cidden. Yani buraya adama tam girmelik yani, o kadar pahalı yani açık.
Burada her şey çok pahalı, cidden öyle. Tabii eğlence yeri burası. Buraya insanlar zaten para harcamak için geliyor. Bu arada para konusu açılmışken hemen konuya da değineyim. Buranın girişi, biz otoparka yirmi altı ödedik. Buranın girişi de kişi başı otuz ödedik değil mi? Ama şöyle, aynen normalde elli, elli küsür.
Normalde elli dolar
Bu aya şey yapmışlar, kampanya yapmışlar. Bugün de son günü. O yüzden otuz dolar buranın girişini ödedik. yirmi altı dolar da otoparkı ödedik. Daha ekstralarımız var. Yemek yedik. elli dolar iki kişi. elli dolar ödedik. Daha ekstralarımız da var. Onları da sayacağız. Siz buradan çıtır, şuradan şöyle çıt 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 artı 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 ekleyin.
Dondurma sekiz dolar.
Sonuç olarak burası bize kaça mal olacak onu da konuşacağız. Tabii Minnesota dostlarım çok güzel bir eyalet. Yani çoğu insan buranın sıkıcı olduğunu söylüyor ama ben sakinlik, sessizlik, böyle hani insanlardan daha uzak yaşamayı seven bir insanım. Eğer İstanbul'da yaşamaktan çok keyif alıyorsanız Minnesota eyaletinin birçok yeri, belki merkez biraz sizi mutlu edebilir ama buranın şehirleri, özellikle çevre şehirleri, eyalet merkezinde yaşamıyorsanız sizi boğacaktır, sizi sıkacaktır. Çünkü kasaba gibi. Yani benim yaşadığım yer Minnesota'nın Rochester şehri. Zaten burayla ilgili çok yakında güzel bir böyle belgesel tadında bir video hazırlamak istiyorum. Çünkü burası özellikle bizim Türk doktorlarımız tarafından çok fazla tercih edilen bir yer. Burada Mayo Clinic var ve bu Mayo Clinic'te gerçekten Türk doktorları çok fazla. İnsanlar buraya gelmeyi tercih ediyorlar. Burayla ilgili zaten sürekli gelen Türk doktor arkadaşlarla bir şekilde sohbetim de oluyor. O yüzden bu şehirle ilgili size bir video hazırlamak istiyorum. Eminim ben, yani şunu söyleyeyim, birçoğunuz New York Rochester'ı duymuştur. New York Rochester buradan daha meşhur. Çünkü Daha kalabalık ve New York'ta yaşayan insanlar, Türkler daha çok olduğu için, orayla ilgili daha çok video olduğu için orayla ilgili yani Rochester'ı daha fazla duyuyorsunuz. Ama Minnesota Rochester çok çok daha farklı bir yer. Nasıl söyleyeyim, İsviçre'nin bir, İsveç'in daha doğrusu bir kasabası gibi, harika böyle cennetten bir parça gibi bir yer ve çevresi de öyle. Minnesota'nın biz Duluth şehrini gösterdik size. Duluth'a gittik daha önce, Winona'ya gittik daha önce. Ondan sonra Rochester'da zaten yaşıyoruz. İşte Austin'e doğru gittik. Yani Minnesota'nın birçok şehrini, hani yukarıdan da birçok şehre gittik. Hatta burada Kanada sınırı var. Minnesota'ya bağlı, yani Minnesota ile Kanada sınır, biz yukarıdayız. Minnesota Amerika'nın ortasında böyle yukarıda Kanada sınırında bir yer. Kanada sınırına kadar araba sürdük. O videoları kesinlikle izleyin. Haberdar olmak için onları zaten paylaştım ve devam ediyoruz. Yani bu eyaleti geziyoruz, keşfediyoruz. Daha önce de söylemiştik. Amerika'yı yeniden keşfediyoruz dostlarım. Bu tarz video serilerimize devam edeceğiz ve Minnesota'nın birçok şehrini sizlere çok çok böyle güzel şekilde anlatacağım. Burayı tamamen keşfedeceğiz. Evet biliyorum, daha önce bu cümleyi kurdum. Size böyle işte Los Angeles'ı, Las Vegas'ı, işte Kaliforniya'yı gösteren çok olur. Ama buraları kimse size gösterip anlatmaz. Ben size gösterip anlatıyorum. Çok yakında daha farklı eyaletlerin, daha farklı şehirlerini de sizlere anlatacağım. Bilindiklerin dışında Amerika'yı yeniden keşfedeceğiz. Benim gittiğim yerlere daha önce hiçbir Türk gitmedi. Ben gidilmemiş yerlere, hiçbir Türk'ün ayak basmadığı yerlere gidip sizlere anlatmaya çalışıyorum. Biz maceramıza devam edelim. Roller coaster'a doğru yürüyoruz. Umarım girişini buluruz. O kadar büyük ki girişi nerede bilmiyoruz. Haritadan bakacağız şimdi. Gidelim roller coaster'a binelim. Hazırım. Unutmuşum tabii yani otuz yıl sonra olacak o kadar. Yep. Woo! Hoppa. <laughs> Woohoo! Woohoo! Ah! Hoppa! <laughs> Çocukluğumuzu yaşıyoruz yeniden. Yine yeniden çocukluk. Basketbol challenge yapacağım şimdi. on iki sayı. Bakalım ne hediye kazanacağız.
Second shot. Third shot. Fourth shot. Let's see you go in.
Oh, Anıl, come on.
Bro.
Go, ah, yes.
Uh, you got six seconds. Come on. Money ball. Ah.
Thank you, bye bye.
Hey, thanks, man.
Aa, olmadı.
Bye.
Bir dahaki sefere. Roller coaster. Bayağı bir yükseldik. Etrafa bakın.
Anneciğim, wow,
Wow.
oh.
Şu yüksekliğe bakın. Şimdi aşağı gidiyoruz. Buradan yüzümüz görünmeli.
<laughs> Nasıldı? Wow! Harika.
Mamiçka.
Sevgili dostlarım, şimdi roller coaster'dan indik. Tabii bunların biliyorsunuz fotoğraf da çekiyorlar ya. Tünelde bir fotoğraf çektik. Bak fotoğrafı göstereceğim size.
Ya çok kötü ya Allah aşkına ya.
<laughs> Bak bir saniye.
Ben yokum ya.
Bak fotoğraf fo- <laughs>
Su, o ne surat?
ben ben elimde hala kamera bu arada. Kamerayla çekim yapıyorum da şu şu sıra <laughs>
Ya bir de yaklaştırma Allah aşkına ya.
bak.
Allah. Ya o ne ya? Allah'ım yani. Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya ben çok eğlendim. Çok iyiydi. <laughs>
Çok iyi de ben bir çekiyorlar fotoğraf bir surat yapmazdım yani.
Ben de bilmiyordum ki fotoğraf çekeceklerini.
Gözleri lütfen. Niye sen iyi çıkmışsın ben kötü çıkmışım?
Bilmiyorum ama çok iyi çıkmışım ya.
Ya evet işte ben de onu diyorum. Bana bak ya. Yanında sanki şeye gezdiriyor.
Bak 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 bak.
Quasimodo'yum ben ya ona bak. Surat abi surat yok ya.
Bak. <laughs>
Ya sahra şeylerinde oluyor ya Mongol sahralarında. Böyle at çapı gözünde.
Tamam tamam tamam. Senin daha güzel fotoğraflarını çekeceğim ben. Söz.
Evet. Söz mü?
Tamam tamam söz söz. Bunu para verip aldım bir de. Sırf şu fotoğraf şu surat için var ya. <laughs> Hadi gidelim şu taraftan. Oy çok eğlendim.
Bineceğiz.
Yorulduk, çok yorulduk abi. Öyle böyle değil. Saat birde geldik. Saat şu an kaç? beş mi? dört saattir falan bitmiyor bir de. O kadar büyük ki park. Gez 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 bitmiyor. Biz bittik, park bitmedi.
Fish station galiba.
Okay. Oh. Can I choose? Which one do you want?
Oh, what?
White one? Okay. Bunu kazandık dostlarım. Al bu senin. Sana kazandım. Diğerini oynayalım. Oh. Ah.
Okay.
Bu sefer olmadı. Ama şeyler çok yamuk bu arada.
Evet.
Oklar aşırı yamuk.
Thank you. Bye bye.
Yep, thank you. Zor bir oyuna başladık. Haydi bakalım. Ova. Aşırı zor. Olmadı. Bir daha. Can I try? Yeah, let's do this.
One more. Last one. Ow. Thank you. Bu çok zor. Bunu kazanmak çok zor. Tam oyuncaklar güzel. Yeah. I have YouTube channel. I'm doing a video. Thank you.
I want that one.
<laughs> Sıra bunda. Böyle kocaman bir gondol. Evet dostlarım, sonuncusu Power Tower. Şuna bak. Devasa. Buranın en yüksek yeri burası. Son olarak bunu deneyeceğiz. Artık yeter. Benim canıma tak etti. Gitmemiz lazım. Yoruldum, bittim. Eskisi kadar genç değilim. Cidden yoruldum yani. Bir de Luna Park sevdiğim bir şey de değil de burası çok eğlenceli. Gez gez bitmiyor. Bak bak bitmiyor. Yap yap bitmiyor. Bak gidiyorlar. Yep. Wow. Wow. Ah. Evet sevgili dostlar, bugün Valleyfair Eğlence Parkı, Aqua Park aynı zamanda su şehri. Gezdik, gördük, eğlendik. Bir tane ayıcık kazandık. Bir puan yakaladım. Top atışı. üç toptan birini tutturduk. Bir tane yakaladık. Diğerlerini kaybettik. Başka yakalayamadık. Basketbol oynadık. Şut attık. Atışı tamamlayamadık. Olmadı. Harika eğlence araçlarına bindik. Hangisiydi senin favorin?
Vallahi hangisini seçeyim bilemedim ya.
Sesli sesli. Sesini duymuyorum.
Hangisini seçeyim bilemedim ya.
Bilmiyorum. Seç bir tane.
Tabii ki roller coaster, yeşil olan.
Roller coaster efsaneydi. Yani en çok keyfi orada aldık.
Bu olan bak arkada da gözüküyor.
Ama hatta gidiyorlar arkamızda. Yani burası devasa büyük bir yer. Yaklaşık altı yedi saattir buradayız. Yani öğlen geldik. Çok sıcaktı zaten. Güneş kremi, güneş kremi. Hatta güneş kremimizi unutmuşuz. Buradan aldık. Ona da bir on üç on dört dolar yine para ödedik. Çünkü evde unuttuk. Tam dedik ya alalım şunu çıkarken. Orada masanın üstünde unuttuk ve geldik. Onun dışında zaten sizlerle şeyi konuştuk dostlarım. Buranın işte otopark ücreti anlattığım gibi otuz dolar kişi başı giriş ödedik. Yani altmış. otuz da otopark diyelim, doksan öyle. E bunun dışında yemek yedik. elli dolar, yüz kırk dolar öyle gitti. Tabii biz Tabii biz çocuk gibi ne bulursak aldık, ne bulursak oynadık, ne bulursak bindik.
Bir su aldık. Oynadık. iki yüz dolar.
Şöyle söyleyeyim, bütün araçlar ücretsizdi. Bir tanesi hariç. Burada jumping dediğim o sıçramalı olan var ya, o ücretliydi. Kişi başı yirmi dolardı. Dedim ki hayır, daha fazla ona da para harcamayayım. Çok da lazım değil. O kadar şeyin içerisinde hani tek o olsa eyvallah da o kadar çok şey var ki. O da olmayı versin dedik. Ama diğer bütün bizim otuz dolarlık biletin içerisinde aqua yok. Yani su şehri, su bölümü yok. Onun için ne kadar? on beş dolar mı artı?
Onun için de on dolar artı verecektim.
on dolar artıydı.
Biz de vermedik.
Biz yani yok, biz suya girmek istemedik daha doğrusu.
Getirmemiştik hiçbir şeyimizi. Evet, evet.
Bugünkü eğlencemiz buydu. Daha sonra gelip Sadece çünkü günümüzü havuzda, suda geçirmemiz lazım. Çok değişik etkinlikleri de var. Günümüzü bugün burada geçirdik. Burayı için altı yedi saat harcadık. Su içinde bir o kadar harcamamız lazım. Ayrıca oraya gelmemiz, yani onun için kıyafetlerimizi, deniz şortumuzu, su, işte mayomuzu, bikinimizi vesairemizi alıp gelmemiz lazım.
Geleceğiz.
Burası böyleydi dostlarım. İşte yüz kırk dolara öyle ekstralarla yaklaşık iki yüz dolara kadar para harcadık. Bir de düşün, çocuk yok aramızda. Yani buraya çocuğunuzla falan gelirseniz bir üç yüz beş yüzlük olursunuz. Çocuk onu... Gerçi biz de çocuk gibi ne bulduysak denedik, ne bulduysak yaptık.
Evet yani.
Sırt çantası aldık bak.
Çocukların da. Ha evet, o da dahil.
Ekstra. Bunu saymadık mesela. otuz mu verdik? Sırt çantası aldık bir de. Çok hoşumuza gitti. Güzeldi, aldık. Bunu gittiğimiz her yerde kullanırız. Bir de ekstradan bu var. Ona da ödedik. Vesaire vesaire dostlarım. Size yine Minnesota'da çok farklı bir yeri gösterdik. Geldik, burası eğlence parkı, Luna Park diyelim. Biz Luna Park diyoruz. Harika bir yer, harika bir atmosferdi. Çok yorulduk. Artık dönüş yapıyoruz. Daha buradan bir buçuk saatlik de yolumuz var. Buraya gelmek için bir buçuk saat yol geldik.
Evet.
Şimdi bir buçuk saatte geri döneceğiz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum dostlarım. Bir sonraki videoda, bir sonraki macerada daha doğrusu tekrar görüşmek dileğiyle. Hemen şimdi maceralardan haberdar olabilmek için abone olun, beğenin, arkadaşlarınızla paylaşın ve bizi takip etmeyi sakın unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bay bay.